Merhaba arkadaşlar, Usta Oyuncunun yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Happy Kicks oynayacağız. Burada pypixel.net yazıyor arkadaşlar. Hemen bir girelim oyunumuza. Olmuyor. Bu kapışmalı hide yapalım. Girsin. Oyun sesi açık. Kısalım. <laughs> Aksi bir adamlara vuruyorsunuz. Sen kim aksın? Ah ah. Ama geldi. Of of of. Ah. Ah, ah, ah. Ah, ah. Çık o bende, o bende. Arkadaşlar bir de Skywars oynayacağız. 17-12 kere ölmüşüz. Aha! Demek yedim. Aha! Demek.
Ah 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 ah. Ah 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 ah. Ah. O bitti arkadaşlar. Şimdi Skywars'a gidip videodur falan gireceğim. Arkadaşlar girdim. Başlıyor. Arkadaşlar burada ne kadar rakam varsa o kadar şey olacak. Olup da burada rakam çıkıyor. 15'ten başlayıp filan. Skywars başladı. 2, 1, 0. Süreli 5 dakika. Arkadaşlar bir serverler gelmesini isterseniz yapacağım. Kapanan şimdi girip hemen bir ortaya yol yapak. Ah! Bok. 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 Oğlum sen abine kartopu gençlik mi yapıyorsun? Hiçbirini atamadım. Hemen hemen abi. Hemen abi asla. O altı yayı alırım biz aldık abi. Çünkü bir blok alırım. Benim hiç yoktu. Kesik abi. Hemen bir yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar yemeden yemek seyirci illaki yemek yiyeceksiniz. Nerede bunlar? Kartopu geçtik. Kartopu geçtik. Kartopu geçtik. Kartopu geçtik. De. Bu gitti. Bir bana bir yol yapak. Çaktırmadan.
De. Arkadaşlar burada kalmadı. Bir kişi daha kalmış. Kim la bu? Hemen bulup arkadaşlar öldürmeliyim. Şey bitmez. Yani tamam, kazanmışım zaten. Bir de arkadaşlar Survivor Games oynayacağız. Hemen bir video durdurup gireceğim. Arkadaşlar girdim. 16 kişi var. 24 kişi olunca başlıyor arkadaşlar. 17, 18, 19, 17 azaldı. Basımızı bekleyelim. 22. Hadi 23. 24 tamam arkadaşlar. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Hunger Games ama süreli. Süre yapacağım hemen maçı gönderiyor arkadaşlar. 4, 3, 2, 1, 0. Allah bismillah bismillah bismillah. Hoppa altta hoppa abi, hemen abi hemen. Hemen abi hemen. Hemen hop hop. Aa, ben bunu almalıyım. Benim ismim KSC adam. Bu kızı almadan gitmem be. 3, 2, 1, 0. Allah bismillah bismillah bismillah. Allah. Bismillah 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 bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah bismillah. Arkadaşlar aldım. Bomboş. Biz hemen gidelim bir yanlara. Ay, yukarı chest var arkadaşlar. %100 adam almıştır. Diğer için bakalım. Of. Bunun burada bir olay var. Ben bir gidip bu chest'i alıp. Dur, burada bir adam var. Abi. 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 Aa, öldüm öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Yaşıyorum lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç demek yiyeceğim. Hemen abi, hemen abi. Hemen abi. Abi bir dur ya.
Bir yiyelim abimizi. Hemen abi, hemen abi, hemen. Hoppa. Var. Hemen abi orta bir ok fırlatalım. Ah. O bende. Herkes ortaya bir dalarım biz 2 dakikalık. Az, az. Abi, kaçma lan, kaçma. Yasak. Ah. Ah, ah, ah. Kaç kaç kaç. Ah, ah, ah. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Bu videonun sonuna geliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şimdi bitirelim biz video. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.